Büyük Sivas mikrofonlarımızı halka uzatarak koronavirüsünden korunma yöntemlerini sorduk.
Umarım korona beni bulur. Bulursa hiçbir şey yapmayacağım.
Ölüm Allah'ın emri abla.
Zaten ölümlü dünya, dünya fani, bir ölüm borcumuz var, onu da veririz gider ya.
Korunma yöntemim kolonya içiyorum.
Milletimiz beş vakit abdest alsın, namazını kılsın, zaten korunur.
Ben koronadan korunmak istemiyorum.
Kolonya. Sıkıyoruz, isterseniz size de sıkabilirim. Kameraman arkadaşa da şöyle. Kardeşim sen de buyur. Ya böyle bir önlem aldık. Bakalım nasıl olacak. Kolonya bulamıyoruz ya marketlerde.
Kolonyayla falan ilgisi yok. Su değecek bir kere insana.
Hatta otobüste gelirken bir tane dayı vardı. Oturmadan koltuğa yarım saat kolonya sıktı, böyle ıslak mendille sildi. Dedim dayı az da bana ver, ben de sileyim.
Ekstrem yaptığım bir şey yok.
Gider gargara yapar, ellerimi yıkardım.
Kişisel temizliğimize dikkat ediyoruz.
İnsanlardan uzak duruyorum, maske takıyorum.
Kendime daha iyi bakıyorum.
İnsanlarla biraz daha az diyaloğa gireceğiz.
Korona morona'nın bir duası var ya, onu söyle.
Vallahi pek de bir şey yapmıyorum. Türk gencine bir şey olmaz diyorlar. Biz de bir şey yapmıyoruz yani.
Anladım. Peki ben şu an virüslü olduğumu size söylesem tepkiniz ne olurdu?
Sıkıntı yok derim yani. Allah'a emanet.
Maske falan hiç düşünmedik de almadık da yani. Gelecekse zaten <laughs> her yer, her zaman ölüm her yerde gelir ama inşallah öyle şeylerle de karşılaştırmasın bizim gibi Müslümanlar da.
Ellerimizi yıkıyoruz sıkça.
Çamaşır suyuyla evi hep siliyorum, tuvalet banyo yıkıyorum.
Ben şu an korona olduğumu size açıklasam tepkiniz ne olurdu?
Yani biraz şaşırırdı.
Öyle aşırı bir şekilde korkumuz yok.
Ya, doktorlarımızı dinleyeceğiz işte. Elimizden geldiğince sokakta kalabalık alanlarda durmayacağız. Ama yine de insanoğlu çıkıyor yani.
Temizlenmek, işte elimizi yıkamak, kişisel bakımımıza dikkat etmek.
Ya zaten her gün duş alıyorum, ellerimi falan yıkıyorum, dişlerimi fırçalıyorum falan filan. Korunuyorum yani. Maske falan takmıyorum şu anlık, yok.
Peki ben size koronavirüs olduğumu açıklasam şu anki tepkiniz ne olurdu?
İnanır mısın, hiçbir şey olmaz. Oluruna bırakırım yani.
Kolonya.
Yani el.
El dezenfekte.
Bir Müslüman ne yapması gerekiyorsa bunu yapmak lazım. Yani günlük olarak yapmamız temizlik hususunda gereken şeyler var. Mesela başta abdest almak gibi. İnsanın bu anlamda bir hassasiyeti varsa bunları yapması fazlasıyla kendisini bu tür sıkıntılardan, hastalıklardan koruyacaktır diye düşünüyorum.
Memleketin her yeri koronavirüs kardeş. He, memleketin her yeri.
En büyük virüs bu.
Meclisten tut her yere kadar koronavirüs. Allah biz kokoreççi yok, mumbarı yok, şiriden yok. Bize Allah'a çok şükür onlar bize etki etmez. Neyse onu konuşayım yani. Biz Allah'ın verdiği nimetleri yok. Onlar gavurlar, onlar her şeyi bulduğunu yiyor. Ama biz mumbar, şiriden, kırkbayır, tırnak, paça hepsini yiyoruz. Onun için Allah'a çok şükür bize hiçbir şey olmaz.
Aynen abi.
Onlar kipri yiyor, maymunu yiyor, her şeyi yiyor. Koronavvirüs bir rakı içeriz, hiçbir şeyimiz kalmaz kardeş. Türkiye'nin neyi? Ayran.
Ayran.
Ayran içeriz, hiçbir şeyimiz kalmaz. Rahat ol baba.